Kaşlarını eydirirsin, birbirine değdirirsin. Kaşlarını eydirirsin, birbirine değdirirsin. Güzelliğin yoktur ama sen kendini sevdirirsin. Güzelliğin yoktur ama sen kendini sevdirirsin. Öldüm, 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 öldüm. Yar kıymetin yeni bildim. Bunda benim suçum yoktur. Sen el ettin, ben de geldim. Sandık sandığa dayalı, yazması mavin oyalı. Sandık sandığa dayalı, dülbeti mavin oyalı. Ben seni böyle mi sevdim? Dudağı kaşı boyalı. Ben seni böyle mi sevdim? Kipriği kaşı boyalı. Öldüm, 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 öldüm. Yar kıymatın yeni bildim. Bunda benim suçum yoktur. Sen el ettin, ben de geldim.